İki bir başladı.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Uzun zamandır böyle bir seminer yapmak istiyorduk. Ee, vizelerin durumu neticelenmediği için ancak oldu. Kusura bakmayın. Bu videoyu başından sonuna kadar izlemenizi rica etmekteyim. Ee, çünkü önemli bilgileri ve soruları burada tek tek cevap vereceğiz. Biraz geç oldu, özür dileriz ama e, yani zaten bu bilgiler şu anda hac için e, değil, haccın sonuna kadar gerekli malumatlardır. E, grubumuzda bunu paylaşacağım. E, tek tek takip etmenizi rica ediyorum. Soru cevap tarzında hazırlamışız. Sorularımızı size e, önceden attım. Hatta ihtiyaç olursa farklı soruları da bildirin diye arkadaşlara sordum. Bazı yeni gelişmeler oldu. Ee, mesela seçim konusunda veya planlamanın kısalığı ve uzunluğu hakkında. Biraz yoğunluk var çünkü yarın uçağımız var biliyorsunuz. Ee, o yüzden kusura bakmayın. İnşallah sesini açarak dinleseniz anlarsınız, sesim iyidir.
Oluyor ya. Başka
Ben Tahir Maran, burası MARKA TURİZM.
Başka bir
Birinci sorumuz yarın kaçta uçacağız ve uçuş planlaması nasıl olacak? Bu planlama tek tek zatınıza, yani umrecilerin, hacılarımızın tamamına aranarak bildiri verildi. WhatsApp'taki grupla da bildiri verildi. Tek tek S M S ve WhatsApp atarak da bildirim verildi. Ama yine burada bildirmekte fayda var.
Aleykümselam Mehmet Bey.
Uçağımız yirmi yedi Mayıs e, akşam yirmi iki uçağı, Cidde uçağına bineceğiz.
Çıkmadı, bekliyoruz. Uçağımız öyle herhalde ikinci uçak olacak. yirmi beş yirmi altı kişi bizimkilerle beraber. İkinci uçak gelecek herhalde.
Cidde'ye indiğimizde orada vasıtayla Cidde'den Medine'ye geçeceğiz.
İkinci uçağı bekleyeceğiz. İşte bir gelen geçti geldi ama maalesef yetişmedi.
Bu böyle oldu. Yani Medine uçağı alamadık.
İkinci uçak olacak herhalde.
E, vize müsaitliği olmadı. Arabistan hükümetinin e, sistem değişikliği diyelim. Medine Cidde olmadı. O yüzden bir mecburiye buradan Medine'ye gidiyoruz. Şey, Cidde'ye ineceğiz. Cidde'den Medine'ye geçeceğiz. Ne zaman havaalanında olacağız? Ne zaman? Saat on yedi gibi olmanızı istiyoruz. Sabiha Gökçen Havaalanı'nda. Sabiha Gökçen Havaalanı'nda saat on yedide olmanızı rica etmekteyiz. Medine'ye gideceğimiz için ihram sorunu olmayacak. Başımızda Resul hocamız ve Aynur hocamızla birlikte hareket edeceksiniz. Grup içerisinde yine hocalar var, tecrübeli arkadaşlar var.
Yaklaşık yetmiş sekiz kişilik bir grupla beraber hareket edeceksiniz. yetmiş sekiz kişilik bir grupla beraber hareket edeceksiniz. Resul Kefil Hoca ve Aynur Yazıcı Hoca ile birlikte e, Medine-i Münevvere'ye varmış olacaksınız. Uçağımız yirmi ikide Sabiha Gökçen'den kalkacak, Cidde'ye gidecek. İndiğinizde sizi planlama e, operasyon olan Eymen arkadaşımız karşılayacak. Ve onunla beraber saat, yani öngörümüz dört gibi, dört buçuk gibi Cidde havaalanı çıkış olur. Saat on gibi arada bir kahvaltı yapılacak. Arada bir e, mola verilip bir kahvaltı süreci olacak. Namaz da galiba yani çıkışta kılınır veya artık yol üzerine kılınır. Ona göre Medine-i Münevvere'ye saat on gibi sabah, yani yirmi sekizi sabah on gibi varılacak. Ee, inşallah konaklamayı hemen yaparız. Otel girişi olur. Oda boşaltılmışsa, yani yirmi sekiz sabah, e, pazar sabahı yani Medine-i Münevvere'de olmuş olacaksınız. Otele yerleşilecek. Kahvaltı yolda yapılacak. Saat e, yirmi bir gibi, yani gece yirmi bir gibi ziyaretleriniz yapılacak. Resul hocamızın öngörüsü böyle. Yani pazar günü saat yirmi bir gibi ziyaretler, Medine ziyaretleri, işte Uhud'dur, Kuba'dır vesaire. Ee, Resul'ün hocamızın nezdinde bu ziyaret olacak. Ve sonra istirahat. Yani pazarı pazartesi bağlayan gece istirahat. Ee, pazartesi sabah, yani yirmi dokuzu sabah diyeyim,
Allah'ım sıkıntılı ya. Çek çıkartmıyor bazen.
ee, Mekke'ye geçiş olacak.
Bir de bir tane.
Zulhuleyfiye'de veya çıkarken niyetlenecek. Sabah saat altı gibi çıkılacak. İhrama girilmeyecek. Ya bu net, bunu söylüyoruz. Bunu zaten Resul size bildirim verecek. İhramlı geçiş olmayacak. Bir, bir miktar sadaka, yani bir beş on riyal, on on beş riyalle bu sadaka verilerek, yani çünkü bir gece veya bir gündüz ihramsız olunabilir. Ama niyet, umre niyetiyle geçiş yapılacağı için ve herkes, herkes temettü haccına niyet edecek. Bunu da size söylüyorum. Bu böyle olacak yani bu noktada buna mecburuz. Ee, kıran veya ifrat hacı e, yapmayacağız. Bütün hacılarımız temettü hacına niyet edecek. E, çünkü otuz gün boyunca böyle bir ihramlı vaziyete hem e, yani konsolidasyon buna müsaade etmiyor hem de yani uygun görmüyoruz. Temettü de sünnettir, Hanefi fıkhınca uygundur. Ee, yirmi dokuzu Yani pazar günü öğlen saatlerinde Mekke'ye gireceği öngörülüyor. Otelinize yerleştirilecek ve ihramlarınızı giyeceksiniz. Öngörü benim tahminim sizi Tenim'e götürecek Resul Hoca veya direkt de götürebilir. Onu artık hocamızın nezdinde yapacağınız müşavirlerle neticeleyeceksiniz. Ee, Harem-i Şerif'e umreyi yapmaya gideceksiniz. İhramlı vaziyette umreniz yapılacak. Takribi bir üç saat, dört saatlik bir planlama çünkü kalabalık var. Ee, Pazar günü böyle. Yani Mekke'ye girişiniz ve planlama bu şekilde bitmiş olacak yani. Ee, iletişim bilgilerini verdik. beş yüz yedi sıfır elli beş elli beş elli beş olan numarayla Sabiha Gökçen Havaalanı'nda iletişim sağlayacaksınız. Ve sizi karşılayacak e, Samet Bey ve Abdurrahman kardeşim ve biz de geleceğiz. Bütün ekip orada olacağız. Yani sizi uğurlama noktasında. sıfır beş yüz yedi sıfır elli beş elli beş elli beş numaramız bu. Bu numarayla e, iletişim içerisinde olacak ve sizin e, planlamanızı, havaalanı planlamanızı Samet Bey takip edecek. İşte pasaportların teslimi, e, ayak bastı paraların ödenmesi, çekin işlemleri ve bütün planlamayı orada Samet takip edecek. Abdurrahman ve, ve hep beraber. İkinci sorumuz grupla beraber hareket ediyoruz. Evet, bu planlama tamamıyla grup harekettir. Kesinlikle bireysel e, bir etkileşime müsaade edemeyiz. Hiçbir surette kendimiz işte ben şuraya gideceğim, ben Cidde'ye gideceğim, ben Taif'e gideceğim, ben Riyad'a gideceğim. Böyle bir şey izin söz konusu değil. Hiçbir surette, hiçbir şekilde bu manada bir müstakilliğe izin veremeyiz. Gidemezsiniz. Yani gidemezsiniz çünkü yani hac çünkü çok sıkıntılı. Başımıza bir sağlık noktasından sıkıntı gelir, bir, bir durum olur, olumsuz bir gelişme olur. Buna e, gönlümüz razı değil. Bunu bildirmek istiyorum. E, Resul günlük planlamalar yapacak, tavaflarınızı yaptıracak, ziyaretlerinizi yapacak, sohbet verecek. Ondan sonra bütün süreci Resul ve Aynur Hoca, hocamızın manevi irşadi grup şeyle e, tamamlayacaksınız inşallah. E, Medine'de kaç gece kalacağız? E, işte bu yirmi yedi yirmi sekize bağlayan gündüz diyelim. Otel müsaade ederse giriş yapacağız. yirmi sekiz yirmi dokuza bağlayan gece kalınacak. Sabah uçacak. Yani bir buçuk günlük bir planlama öngörüyoruz. Bir, bir buçuk günlük. Ee, böyle oldu. Çünkü Mekke'ye giriş yapmamız lazım. yirmi dokuzu gündüz, yani pazar gündüz Mekke'de olacağız ve artık hacca kadar Mekke'deyiz. Dördüncü konu Mekke'deki planlama nasıl işleyecek? Mekke ziyaretlerimiz ve kaç umre yapacağız? Umre uygun olursa umreye götürülecek. Yani umre veya ziyaret. Yani buradaki Hac Bakanlığı'nın e, müsaadesi dairesinde Ama bunu e, yapacağız diyemeyiz. Çünkü bilemiyorum yani. Bu konuda bütün resmi firmalar dahi Hac Bakanlığı müsaadesiyle ziyaret yapabiliyor, yapabiliyor veya yapamıyor. Biz de yani müsaade olursa yapacağız. Yani o ortam buna müsaitse umre yaptırılacak veya yaptırılamayacak yani. Bunu ısrar etmenizin e, veya işte bir şart koşmamızın şeyi yok. Çünkü yap, yani yani konjonktür buna müsaade etmiyorsa umre yaptıramayız. Bu, bu mümkün olmayabilir. Çünkü yani çok ciddi bir sıkı güvenlik tedbirleri var. İşte giriş çıkışlar kontrol altında, devamlı bir şey, yani böyle bir risk görüyorsak umre ve ziyaretleri hacdan sonra belki olabilir veya şeytan sürecinde olabilir. Yani birinci yani Arafat çıkışında artık birinci gün veya ikinci gün ziyaret yaptırılabilir. Ziyaretler o güne bırakılabilir ve usul de böyledir. Hem şeytan taşlanıyor hem işte e, Mekke ta- tanıtım olur. Zaten Arafat ve Mina e, Mekke'deki ziyaret yerleridir. Bu, bu budur zaten. Yani biz e, hacca gidiyoruz ve Arafat ve Mina ziyaretleri zaten Mekke ziyaret yerlerindendir ve hakiki olarak siz orada ziyaret yapmış olacaksınız. Hac yaptığınızda, Arafat'a çıktığınızda yani. Dördüncü konu, Mekke'de hac semineri olacak mı? Evet, Resul hocamız sizi Mekke'de Arafat'a çıkmadan önce e, birkaç defa seminer yapacak. Mescitte yapılır bunlar çoğunlukla. O seminerlerde e, Arafat semineri yapılacak ve bunları siz e, bir birlikte e, grup içerisinde o planlamayı takip edeceksiniz. Mekke'deki iletişim nasıl olacak? Altıncı sorumuz. Ailemizle nasıl görüşeceğiz? Turkcell veya Telekom'da böyle şeyler var. Yani dakika alıyorsunuz. Ee, veya Telegram iletişimi veya B I P e, iletişimi. Bu Turkcell'in B I P diye bir uygulaması var. WhatsApp sıkıntılı. Dakika satın alabilirsiniz. Oradaki e, Arabistan hatlarından da pasaportla e, size şey verebilirler yani. Bunu da orada ya havaalanında veya e, Mekke Mükerreme'de Eymen kardeşimizin yardımıyla kendinize birer tane Arap hattı alabilir, iletişim sağlayabilirsiniz. E, sosyal medya ağlarıyla görüşme oluyor mümkün mertebe. Çünkü birebir de buradan telefonla konuşmak çok büyük maliyetleri var. Şimdi onu öngörmüyoruz. E, WhatsApp, Telegram, B I P gibi uygulamalarla iletişim şey yapacağız. Otelde internet var mı? Evet. Hemen hemen her katta internet var. Lobide internet var. Yani internette çok sorun olmaz ama yine de çok çok verimli olmayabilir. Lobide inter- internetin şeyi faydalı şey randıman anlamda öyle biliyorum. Biz otelde kaç senedir kalıyoruz. İnşallah lobideki internetten istifade olur. Yanımızda neler e, almamız gereken neler var? Yanımızda Bol miktarda çamaşır, güneş gözlüğü ve çok yumuşak terlik. Bol miktarda çamaşır, güneş gözlüğü ve güzel bir, çok yumuşak bir terlik. Yani burada bu üç maddeyi nazar alıyoruz. Çamaşır çok fazla ihtiyaç oluyor. Ee, iç çamaşır noktasını söyleyeyim. İşte gömlek, tişört, hazır şalvarvari kıyafetler çok faydalı yani. Bunu ciddiyetle tavsiye ediyorum. Altıncı sorumuz, bayan hocamız var mı? Evet, Aynur hocamız, Aynur Yazıcı arkadaşımız bizim bayan hocamızdır. Tecrübelidir, babasından rehber. Güzel bir arkadaştır. İnanıyorum ki e, birlikteliğinizden istifade olmuş olur yani. Ben inanıyorum ki Aynur, Aynur Hoca size ciddi manada e, haccın e, sefaatında yardımcı olacaktır.
Nasıl yapılır? Neyse abi var. Kamera ona bakıyor. Sadece sesi geliyor.
Mekke'de dikkat edilmesi gereken mühim noktalar, mümkün mertebe yani Kabe-i Muazzama ve otelden başka hiçbir noktayı, hiçbir yere, hiçbir şekilde gidemeyiz. Yani zaten servis sizi Harem-i Şerif'in dibine götürüyor ve siz oradan otele geri dönüyorsunuz. Farklı bir arayış, gezi ve ziyaret, böyle bir şey yok. Hiçbir şekilde, hiçbir tarzda buna izin veremeyiz yani. Harem-i Şerif, otel, otel Harem-i Şerif. Yani olay bundan ibaret. Yani hareme de girerken, otele de giderken, yani böyle bir Cidde'ye gideyim, ben bir Riyad'a gideyim, ben bir gezeyim, buna olmaz. Ben bir Taif'e gideyim. Hac sefaatı içerisinde başımıza bir şey gelirse yani bunun vicdani şeyinden kurtulamayız. Bir ay boyunca sizden rica ediyorum tavaf yapmanız, bol miktarda Kabe'de namazlarımızı kılmamız ve hiçbir şekilde, hiçbir surette farklı bir yenilik, değişiklik, alışveriş, ticaret buna uygunluk veremeyiz yani. Yani serviste gidiyoruz, serviste geliyoruz. Otelimizde bulunuyoruz. İbadetlerimizi Kabe'de yapıyoruz. Yani farklı bir şey yok. Yani mümkün mertebe alışverişimizi de haçtan sonraya bırakalım. Sizden rica ediyorum. Mekke'deki alışveriş konusu dediğim gibi yani sık, hiçbir şekilde sıcak bakmıyoruz. Alışveriş konusunu yapmayın. Yani burada ne yapacaksanız burada aldırın. Buradan sonrasını e, yani işi burada bitirin.
Ben sana bir şey aslında.
Bacak, bagaj hakkımız ne kadar? yirmi kilo bagaj hakkımız var. Türk Hava Yolları'nın yani son sürprizi oldu. Biz biraz daha fazla bekliyorduk. Bunu nazara almanız gerekiyor. Bagaj hakkımız yirmi kilodur. Zemzem verecekler. Dönüşte zemzem hakkımız olacak. Onu da konuştuk. T K onu da izin verdi.
Gönderdim. Onunla da
Mekke'deki otel yemekler, evet üç öğün yemek verilecek. Sabah kahvaltı sıfır ile on arası. Öğlen yemeği on dört ile on, on üç ile on beş arası. Akşam yemeği on sekiz ile yirmi iki arası olacak. Yani tabldot menü yemek verilecek ama yeterli miktarda yemek hizmeti vardır. İnancım var ki yemekte sıkıntınız olmaz.
Servis güzergahı ve servis sıklığı on beş dakikada on dakikada servisiniz vardır. Otelin e, servisi Anjum Otel'in arkasına bırakıyor. Gayet güzel bir akışı vardır. Takribi on dakikada hareme varırsınız. on dakika on beş dakika sürmez. Trafik olmadığı zaman on on beş dakikada hareme varılabilir. Gayet iyi bir oteldir. Yani o noktada inancım var ki e, otelin servis şeyinden memnun kalacaksınız. Bundan memnun kalacağınıza inanıyorum yani. Çünkü biz çoktur bu otelde kalmaktayız. Randımanlı yani şey, servis olayı. on altıncı madde Medine'den Mekke'ye geçerken ihramlı olmak olmamak olmayacağız. İhramsız vaziyete geçeceğiz. Sabah geçeceğiz. Bayanlar zaten elbisesi kendi ihramıdır. Niyet ettikten sonra ihram vaziyeti girmiştir. Erkekler öğlen saatlerine ihrama girecek ve ufak bir sadakayla e, ihram yasağını delmiş olmuyor. Yine ihramlı oluyor ama ihramı giymek bir gece veya bir gündüz şartı aranmakta. O şey geçmediğimiz için saat on iki bir gibi iki gibi Mekke-i Mükerreme'ye varılacak. Ondan sonra oradan da tavafımızı, sayimizi yapacağız. Tıraş olacağız. İhramdan çıkmış olacağız. Medine'deki, Medine'deki kalma sürecimiz dedik zaten bir gece veya bir buçuk gece gibi. Bu başta da bahsedildi. on sekizinci soru ticari vize veya ziyaret vizesinin getirdikleri ve götürdükleri. Evet, bu hac konusunda ticari vize çok kıymetli bir vizedir. Mekke-i Mükerreme kolaylıkla girişi olur, olacak, göreceksiniz. Ondan sonra inancım var ki yani gayet rahat bir hac olacak. Biz tecrübemiz var inşallah, böyle Allah yüzümüzü kara çıkartmasın, çıkartmayacak. Fakat tabii e, yine de sıkı bir şeyimiz var. E, böyle hani çok rahat bir hareket, çok rahat bir tavır içerisinde olamayız. Mümkün mertebe hareme gideceğiz, ibadetimizi yapacağız ve otele geleceğiz, istirahatımızı yapacağız. Yani böyle biraz kendimize dikkat edeceğiz yani. Adam çıkmış geziyor, Aziziyeler, yok Şemaller, yok Cenoplar, yok Nakkaseler. Nereye gitti belli değil. Hacı, yani hacı kendini kaybediyor bazen böyle. Bakıyorum ben abi Aziziye'de diyor, kendime telefon bakıyorum. Yok bilmem neredeyim. Bunlar doğru şeyler değil. Biz bunu izin veremeyiz. Yani olmaz. Hacı e, dar bir mıntıka içerisinde mekik dokuyacak yani. Bunu da hazmedecek. Orası ibadet mahallidir ve sadece ve sadece ibadet yapacağız. Hadiste vardır. E, hacca kadar, bayrama kadar elli tavaf yapanın günahları affolur adına. Bu manada mümkün mertebe tavafla meşgul olup bu kıymetli günlerimizi, Zilhicce'nin kıymetli gün ve gecelerini e, ibadetle meşgul edeceğiz.
Alo, iyi günler.
on dokuzuncu konu seçim. E, seçim yok. Artık seçime kalmıyoruz, kalamıyoruz. Zaten belli oldu seçimin sonucu. Yani bunu, bu böyle yani. Seçimin sonucu neticelendi. Oy kullanamıyoruz. Keşke kullanabilseydik. Olmadı. Türk Hava Yolları uyardı geldi. O yüzden erkene çektik biletimizi. Buna mecbur kaldık. Keşke biraz daha erken gidebilseydik. Ama e, hal bu. Bir mecburiye seçim oyunu kullanamıyoruz. Bu açık. Havaalanında da kullanamayacağız. Bunu da söyleyeyim. Oy kullanamadan gideceğiz yani. yirminci soru bayanların hac yapamaması. Böyle bir durum söz konusu değil. Hacılarımız gitti. Ee, yani şu anda on binlerce bayan kardeşlerimiz de Arafat'a, şey, Mekke'ye gittiler. Geçtiler. Yani böyle bir durum söz konusu değil. Herkes şu anda geçebildi yani. Böyle bir böyle bir duyum yok. Telefon herkesin birer telefonu olacak. Herkesin. Ve herkes sıfır beş yüz otuz üç üç yüz otuz üç otuz üç otuz bir olan bu numarayı sıfır beş yüz otuz üç üç yüz otuz üç otuz üç otuz bir olan bu numarayı kaydetmek durumunda. Çünkü hem grup e, iletişimi e, bu numarayla sağlanacak. Zaten grup yani ticari ziyari vize grubundan her bildirim verilecek. Ama zaruri bir durum, bir gelişme olursa bu, bu e, numarayla iletişim sağlayacaksınız. Bu telefon numarası marka diye telefonunuzda kaydolmalı yani. Ve Türkiye ile de yani ve hocamızla da Resul'le de herkesle bu, bu numarayla iletişim sağlayacağız. Buna mecburuz. yirmi ikinci konu imtihan yerine gidiyoruz. Evet, hac meşakkattir, hac meşakkattir, hac meşakkattir. Peygamberimizin hadisidir bu. Yani meşakkatsiz değil yani. Bir sıkı imtihandan geçeceğiz. Bundan nazar alın. Yani imtihansız değil, kesinlikle rahat bir süreçten geçmiyoruz. Bunun için rehberle beraber hareket etmek, Resul'le, Aynur'la birlikte hareket etmeye mecburuz. Sizden rica ediyorum bu konuda istirhamım bu ki e, tabi olarak sizin de bildikleriniz vardır, sizin de tecrübeleriniz vardır ama burada tabiyet esastır. Ta ki mesul biziz, yani biz size tabi olamayız. Siz bize tabi olmak durumundasınız ki yani böyle en zararsız, en e, profesyonel, en iyi bir süreçte bu imtihanımızı aşacağız. Yani burada yani böyle biliyorum, ben ben biliyorum, ben biliyorum değil. Burada tabiyetle bu imtihanımızı aşacağız. İşte Arafat'taki süreç, şeytandaki süreç, tavaflardaki süreç, geçişler, her şey burada tabiyetle çözümlenecek. Yani burada ben de biliyorum şeriatı, ben de biliyorum işte umreyi, haccı. Böyle bir durum değil yani. Yani burada şimdi Seçim de yapamayız. Burada bir hani size sorma durumumuz da olmaz. Burada tecrübemiz vardır ve biz bu tecrübeye göre bu mesuliyeti omuzumuza almış ve size hizmet edeceğiz. O meyanda sizden ricam, istirhamım mutlak vaziyete tabi olmanız. Bağımsız Resul Hoca'ya ve arkadan ben de geleceğim ama Resul bizim baş rehberimizdir. Ee, yani sizden ricam e, bu süreçte onu baz alarak, onu dinleyerek numarasını paylaşacağım. Aynur Hoca'nın numarasını paylaşacağım size. Bu süreçte o imtihanımızı Resul'ün e, yönlendirmesiyle hareket edeceğiz. yirmi üçüncü mutlak vaziyette Resul'e tabi olma, rehbere tabi olma demişiz. Zaten bunu biraz önce anlattım. Yani bu bizim yapacağımız en mühim bir noktadır. Bir yerde profesörsünüzdür, bir yerde yönetim kurulu başkanısınızdır. Burada değilsiniz. Hepimiz hacıyız. Hepimiz burada tabiiz. Sizin profesörlüğünüz e, arkada kalmıştır veya yönetim kurulu başkanlığınız veya idareciliğiniz burada değildir. Veya bir yerde hocasınızdır. O arkada kalmıştır. Burada Resul'le ve Aynur Hanım'la ve biz geldiğimiz zaman bizimle ve bizim bu yönergelerimizle hareket etmeye bir mecburiye vardır. Bu noktada bunu dikte etmiyorum ama yani çünkü imtihanımız itaatle çözülecek. İmam tekbir getirdiği zaman rükûa veya sücude öyle eğiliyoruz. kırk tane imam yok, bir tane imam var bir, bir cumada yani. Eğildi.